Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlere mükemmel bir video çekeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size Minecraft'ın bir nokta on yedi nokta yirmi versiyonunu, yani son sürümünü nasıl ücretsiz bir şekilde indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Sizlere açıklamalar kısmında bir link vereceğim arkadaşlar. Bu linke gidiyoruz ilk başta. Bu linke gittikten sonra burada biraz bekliyoruz ve sitemiz zaten geliyor böyle arkadaşlar önümüze. Buradan burada bir tane indirme tuşu var, ona basıyoruz. Böyle bir ekran gelecek. Buradan bunu işaretliyoruz ve mavi yere basıyoruz arkadaşlar. Burada Rusça Türkçe var. Onu çarpıya basın ve burada bu türden dosyalar cihazınıza zarar verebilir diyor. Bunu tamam dedikten sonra Minecraft'ınız indirilmeye <laughs> başlanacak. Şimdi arkadaşlar bu indirilsin ve geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi A P K dosyamız indirilmesi neredeyse tamamlandı. Hemen ve şu an indirildi arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Daha sonra buradan dosya yöneticisine geliyorsunuz. Eğer Android on veya daha üstü kullanıyorsanız zaten burada da A P K olarak çıkar. Eğer kullanmıyorsanız buradan indirilenler klasörüne girip A P K dosyasını oradan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi A P K klasörüme giriyorum ve buradan Minecraft bir nokta on yedi yirmi final Android oyun club nokta A P K diyor arkadaşlar. Onu buradan yükleniyoruz ve yükleniyor arkadaşlar Minecraft. Bu kadar da arkadaşlar, yani kolay bir indirme işlemi var. Çok zor değil yani. O yüzden hemen bitiyor zaten. Açıklamalar kısmında vereceğim zaten indirme linkini. Ee, oraya gelmiyor. Hemen şuradan Minecraft'ı açalım böyle. Ve Minecraft geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Minecraft açıldı. Arkadaşlar gelelim bir videonun daha sonuna. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.